Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Devran'la video var. Yanımda Devran var. Hazır Devran. Evet arkadaşlar, kötü haber. Canlı yayın yapmamız yasaklandı. Nedense yani. Nedense canlı yayın yapmak yasaklandı. Ya. Haydi. O biz Galatasaray, adamlar Beşiktaş. Aha, ayvayı yedik. Yedik de yedik, yedik de yedik, yedik de. Hoppa, zıpla oraya, zıpla oraya Osman. Arkadaşlar beni dondurdular ya. Devran da gitti herhalde. Ama Devran yaşıyormuş lan. Haydi mama diyeceğim mama di. O Galatasaray. Haydi. Olmadı. Olmadı sayın seyirciler, olmadı. Ve şut. Ve Devran'a pas. Devran'a pas verdim ama olmadı bir şey. Allah Allah. Allah. Sir Spectre'sı dövdük. Sir Spectre'sı. Devran Pro attı. Devran'a Devran Pro. Pro Pro. Pro Devran yazacak.
Devran Pro yazdık. Golümü çaldılar. Önündeydim. Top bana geldi. Sana pas veremedim. Özür. Akif'le video ister misiniz? Sınavlar sınavlar, bir girer bir çıkar, nasıl sorular bunlar, beni zarar kaldı mı geçti mi? Evet. Evet. Haydi Cimbo, haydi Cimbo, haydi. Sarı, kırmızı şampiyon Cimbo. Arkadaşlar 2K like atın. Devran diyor bakın. 2K like atın. Arkadaşlar 2K like atın. 2000 like. Ben onlar için 50K hasar verdim. Bak sizler için 50K hasar vermiş. Evet. Oy. Güçlüler. Dünya şöhreti olan yoktur değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi lan? Oy burada kaldım. Pas gelin bana lan. Pas gelin, ben pas bekliyorum burada. Ben burada pas bekliyorum. Pas gelin. Sergio Oliveira, Oliveira, Oliveira. Leon 81 attı ya. Ve Husolin top aldı. Devran'a, Devran, Devran tutmadı bile, tutmadı bile Devran. Ama Devran Pro oldu.
Evet arkadaşlar ya. Bir tane çocuk bize bulaşıyor okulda. Biz de ona bulaşıyoruz. O bize bulaşıyor. Biz de ona bulaşıyoruz. Arkadaşlar bu çok tur bir video olmayacaktı. O yüzden video bitiyor. Video bitiyor. Arkadaşlar 2K like atın bak, Devran sizin için 50K hasar vermiş. Video bitiyor. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Yazdık da video bitiyor. Video bitiyor arkadaşlar. Mega kutu açtık. Mega kutu geri dönsün. Bana bundan evet, gizemli çıktı. Gizemliden bu çıkar mı Allah aşkına? Bakın. Gizemliden bu çıkar mı? Kötü. Ender kostüm çıkmış. Video bitiyor ondan. Video bitiyor ondan. Ama Korova açınca 24 saat Korova videosu gelecek. Video bitti bitiyor. Maalesef. Evet, maalesef bitiyor. Ne o ya araması? Gitmem gerekiyor. Görüşürüz. Devran ben gidiyorum. Ben gider. Sert mi? Evet arkadaşlar. Video buraya kadardı. Hoşça kalın ve bay bay.